Ben seni anlıyorum. Ben de bir zamanlar senin gibiydim. Artık liseye geçmişsindir. Nasıl doğal makyaj yapacağını bilmiyorsundur. O zaman doğru yerdesin. Ben size göstereceğim. Makyaj adı altında bir şey yapmak istersen ve özendiğin için bunu gösteriyorum. Ama bence yapma. Neden yapasın? Senin cildin çok taze, çok güzel. Kapatıcımızı aldık. Göz altlarımızı noktalar halinde sürelim. O az kapatıcı nasıl yetti? Ben sana rimel sür demeyeceğim. Az bir şey sürmek istiyorsan ve kirpiklerim işte düzgün dursun falan diyorsan kirpik kıvırtıcısı al. Ve uçlardan çok dibe girme, kırılır. Böyle böyle yap. Maskaramı alıyorum. Uçlara sürüyorum. Diplerden gelme. Özel bir yere gitmiyorsun. Okula gidiyorsun. Kaş sabitleyici. Kaşlarımızı birazcık tarayalım. Bu da lifting gibi olmasın. Allığımız zaten al al kırmızı yanaklarınız var. <laughs> Ama biraz da biz ekleyelim. Allığımızı aldık. Pıt pıt sürdük. Bir lip balm tarzı bir şey sürelim. Şöyle bir lip balmımızı aldık. Zaten bunlar renkli oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki göz altlarıma kapatıcı doluyor. O zaman pudra lazım. Böyle böyle hafif hafif göz üstümüze. Sadece buralara yeterli. Bu kadar. Beni nerede bulacağını biliyorsun.